Minecraft birlikte Venge oynuyoruz. Bu video kısa olabilir. Önerim bu. Kısa olabilir çünkü herkes bize dalıyor. Dalıyor diyeceğim de. Yani bir telefon ve falan telefon lazım. Ama bak 5 dakika mı? Bir dakikası bitti galiba. 5 dakikam var. Ha, bu video 5 dakika olacak. Adam ölmüyor. Ve boşuna boşuna zaman ya. Yeah. Eh. Eh. Ergons. Za. Z. Ah. Anam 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 öldü. Kadın mafyası. Burak mafyası. Ölüm mafyası. Bak adamlar burada ölmüyor. Hile var ya. Hile var, ben de ölürüm hile varsa. Bu oyunda hile var abi ya. Ah. Onu öleceğime kendim ölürüm. Onu ah. Kurşun lazım. Bekle olarak. Çıkar çıkar çıkar. Kurşun lazım. Bekle olarak aldım. Tamam, şu anda 2 dakika olmuş. Daha zamanımız çok var ya. Dı dı dı. Kurşun lazım. Bekle olarak aldım. Az beklemeniz lazım. Ah kardeşim ya. Ah, oyunda bozukluk çıktı. Dı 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 dı. Kurşun lazım. Bekle olarak. Dışkı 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 dışkı. Şurada direkt oynayak. Ben nereye seçiyorsam onlar da seçiyor abi. Bizim oyunda böyle. Yani. Ben nereye seçiyorsam onlar da orayı seçiyor. Öyle bir şey yani. Reklam. Tamam, çıktı. Kurşun lazım. Bekle olur. Kurşun lazım. Bekle aldım. Amaz.
Öldüm. 3 dakika olmuş. Vay vay. Tam 2 dakikamız var. Başım ağzımda. Evet. Burada abi işler var. Ölsem mezarıma gelmesin. Ya bu oyunda proyum. Adamlar benden pro ya. Beni bile öldürüyorlar ya. Ama tabii yıllardır oynamıyorum da oynuyorum. Ölsem mezarıma gelmesin. Ha. Gelmesin deme gelmesin. Onun yerine ben ölsem daha iyi. Oy bir gebertti. Oy. Hadi. Hadi be, sen kill aldın. Ah be. 4 dakika olmuş. Bir dakikamız daha var. Ve bitiyor. Az kaldı yani. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.